Şimdi Ramazan'la birlikte uzun süren bir açlık ve susuzluk periyodundan sonra bayramda insanlar artık mükellef bir kahvaltıya, yemek, tatlıları üzerine giderek aşırı bir şekilde beslenmeye başlayacaklar. Bu tabi istenmeyen sağlık problemlerine yol açacak, kan şekerinin yükselmesine neden olacak. Bunu önlemek için iki mucizevi bitkimiz var elimizde. Tabiat eczanesinden bizim için sunulmuş iki bitki: limon ve tarçın. Tarçın bitkisi ta Yunan, eski Yunan döneminden beri kullanılan, tıbbi amaçlı kullanılan bir bitki. Öyle ki yirmi altı baharat üzerine yapılan çalışmalarda sarımsak ve kekiği bile geride bırakan süper bir gıda olarak biliniyor literatürde tarçın. Ramazan'da şimdi ne yapmamız lazım? Özellikle kahvaltıdan önce iki dilim kabuklu limon ve çubuk tarçından ile birlikte ılık bir suda bir bardak içecek olursak hem bu aşırı tatlı tüketimiyle birlikte hem de yemeklerden sonraki kan şekerinin yükselmesini engellemiş olacağız. Bir noktada tarçın dengeleyecek bizim kan şekerimizi. Ayrıca gün boyunca bizim tatlıya olan talebimizi de isteğimizi de azaltacak bir mucizevi bir bitkidir tarçın. Buna ek olarak tabii kahvaltılarda böyle daha çok şeydir, reçeldir, baldır, bu şekilde glisemik indeksi yüksek şekerli ürünler yerine protein ağırlıklı beslenmek lazım. Bu şekilde o yüksek şekerin etkisinde, zararlı etkisinden de kurtulabiliriz. Yine bayramda en çok karşımıza çıkacak bir başka problem de gittiğimiz yerlerde hep bize ikram edilen tatlılar. Fazla ölçüyü kaçırmadan ve özellikle de sütlü tatlıları tercih ederek ve bu sütlü tatlılara da tarçın ilave ederek kan şekerimizin dengelenmesini sağlayabiliriz. E, aynı şekilde asitli içecekler veya şekerli içecekler yerine sütün içerisine koyacağımız kabuk tarçın, tarçın toz ekleyerek e, bu şekilde içmemiz yine bizim için e, kan şekerimizi dengelemede önemli rol olacaktır. Tabii tarçın her ne kadar şifalı bir bitki olsa da e, bunların da yan etkileri var. İlaçlarla veya başka bitkilerle de etkileşimi var. O nedenle kan sulandırıcı kullananlar, efendim e, şeker hastaları, ilaç kullananlar bu tarçın kullanırken dikkat etmeleri lazım. Mutlaka doktor kontrolünde, doktorlarına danışarak bunu kullanmaları gerekiyor. Yoksa ottur, zararı yoktur deyip aşırı bir şekilde kullanmak e, sağlık problemlerine, ciddi sağlık problemlerine yol açacağını unutmamamız gerekiyor.
Evet, bu vesileyle siz dostlarımın bayramını tebrik ediyorum.
Bu bayramda elbette yiyeceğiz, içeceğiz. Ama israf etmeden yiyeceğiz. Her şeyi kararında yapacağız. Bakınız, İslam alimlerinin Eflatun'u, hekimlerin şeyhi, filozofların üstadı ve meşhur dahi İbn Sina yalnız tıp noktasında yiyin için fakat israf etmeyin ayetini şöyle tefsir etmiş. Tıp ilmini iki satırda topluyorum. Sözün güzelliği kısalığındadır. Yediğin vakit az ye ve yedikten sonra dört beş saat kadar yeme. Şifa hazımdadır. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır ve en yorucu hal taam taam üstüne yemektir demiştir. Yani vücuda en zararlı şey dört beş saat fasıla vermeden yemek yemektir. Veyahut sırf lezzet için çeşitli yemekleri üst üste mideye doldurmaktır. Evet, sağlıklı yaşamın sırrı da aslında bu değil mi? Zaten günümüz diyetisyenleri de bunu söylemiyorlar mı? Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyerek sizlere sağlıklı günler diliyorum.
En güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi, bugün bayram.